Direnişteki DHL ve THY işçileri 27 Ocak günü Zonguldak'ta yapılacak emeğe saygı mitinginde maden işçileriyle bir araya gelecek. İşe geri dönüş mücadelesi veren DHL ve THY işçileri herkesi 27 Ocak'ta yapılacak mitinge çağırdı. Taşerona karşı yapılacak büyük madenci mitingine emek mücadelesindeki işçiler de katılacak.
Bu mitinge var gücümüzle katılacağız.
Genel Maden İşçileri Sendikası'nın 27 Ocak'ta Zonguldak'ta yapacağı mitingde direnişteki DHL Kargo ve THY işçileri de olacak. Sendikalı olduğu için işten çıkarılan DHL Kargo çalışanları mitingin hedefinin AKP hükümeti olduğunu söyledi.
Taşeron ve kiralık işçiliğe insanları mahkum eden, bu duruma gelmesine gelen hükümete karşı bir eylem olacağını düşünüyorum.
Direnişin 223. günündeki emekçiler bu önemli günlerde işçilerin birlik olması gerektiğine vurgu yaptı.
27 Ocak'ta işçi kardeşlerimiz, maden işçi kardeşlerimizin her zaman yanında olacağız. Sonuçta onlar da bizim işçi kardeşimiz. Kardeşlerimizin yanına gideceğiz. Onlara desteğimizi vereceğiz. Sonuçta işçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Bütün işçilerin de orada olmasını bekliyoruz yani.
Bütün işçi sınıfını, bütün mücadele sınıfını, emek örgütlerini ve gerekiyorsa siyasi partilerin de bu mitinge destek vermesini bekliyorum.
241 gündür işe dönüş mücadelesi veren Türk Hava Yolları işçileri de 1991 yılındaki büyük madenci yürüyüşünü işaret ederek Zonguldak işçi hareketlerinin başlangıç yeridir dedi.
Değil ama hani bundan Zonguldak zaten işçi sınıfının hareketlerinin neredeyse başlangıç yeri.
91 yılından beri Zonguldak'ta yapılan yürüyüşten sonra en büyük miting yürüyüş olacak. Biz emeğin yanında olan, emeğe değer veren tüm işçi dostlarımızı, tüm işçi sınıfını 27 Ocak'ta Zonguldak'taki mitinge davet ediyoruz.